Tamam. 20 dakikaya orada olurum ben.
Eylül? İyi misin kızım?
İyiyim Zühre anne.
Yani ne bileyim böyle dün sızdın kaldın.
Vallahi ben de anlamadım. Öyle iş, güç, düğün telaşı derken dalıvermişim.
Ya böyle sanki ilaç içmiş gibi. İstersen bir doktora gidelim ha? Ha birlikte de gidebiliriz.
Yok yok, hiç gerek yok Zühre anne. Ben gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Emin misin?
Eminim.
Ben bunu buldum.
Ha, bunlar şey Zühre anne, bu aralar ciddi uykusuzluk problemi çekiyorum da babamı da çok takıyorum kafama. İşte düğün telaşı haliyle uykularım kaçıyor benim de.
Canım benim. Eğer bir daha uykun kaçarsa ya böyle şeylere başvurma, olur mu? Bana gel, ben sana ballı süt hazırlarım. Mışıl mışıl uyursun. Ah Eylül, bir dakika. Malum annenler gelecekler. Söyle bakalım onları iyi ağırlamak isterim. Ne yerler ne içerler.
Şey, sadece annem gelecek. <laughs> Tabii şimdilik. Babam işlerini ayarlayamamış. Ben de anneme babamı bekleme sen gel dedim.
İyi etmişsin. Cüneyt çok sevinecek. Ama benim de dünürlerimi iyi ağırlamam gerekiyor malum. Söyle bakalım annen en çok hangi yemeği sever?
Annem şey sever, annem imamı sever. İmam Bayıldı'yı çok sever. İmam Bayıldı'ya bayılır annem.
Başka?
Başka? Şeyma Hanım.
Evet. Siz de Eylül Hanım olmalısınız.
Evet. Buyurun oturun lütfen. Hoş geldiniz.
Buz gibi bir hava var dışarıda.
Evet, Ankara'nın çivi gibi soğuğu işte. Bir şey içer misiniz? İçiniz ısınır.
Yok, bir şey içmeyeyim.
Çok güzeldir ama buranın salebi.
Peki, salep içelim o zaman.
Pardon, salep alabilir miyiz? Evet. Hangi oyunda oynayacağınızı merak ediyorsunuzdur.
Evet. Oyunun adı ne, rolüm ne olacak? Tabii ki çok merak ediyorum. Melda Hanım pek bir şey söylemedi. 10 yıldır hiçbir oyunda oynamadım.
Şeyma Hanım, açıkçası bir oyunda oynamayacaksınız. Ama rolünüz şu. Annem olacaksınız.
Anlayamadım. Oyun yoksa anne rolünü nerede oynayacağım? Hangi tiyatro, doğaçlama bir gösteri mi olacak bu?
Şeyma Hanım, tam olarak anlatamadım galiba. Oyun ya da gösteri olmayacak. Gerçek hayatta annem olacaksınız. Ya, biliyorum garip bir teklif ama çok iyi para vereceğim. Zaten çok uzun sürmeyecek, 2 hafta.
Deli misiniz siz? Neler saçmalıyorsunuz?
Şeyma Hanım dinleyin lütfen.
Dinleyecek bir şey yok. Bunu kabul edemem.
Ya bakın ne olur çok hayati bir mesele. 2 hafta annem olacaksınız, bu kadar basit.
Hayatımda böyle bir şey görmedim. Siz sahiden delisiniz.
Bakın Şeyma Hanım, bir oğlunuz var. İstanbul'da okuyor. Durumunuz pek iyi değil biliyorum. Sizin paraya, benim de anneye ihtiyacım var. Ne isterseniz sorabilirsiniz. En ufak bir şüpheniz olursa gitmekte özgürsünüz.
Aklım hala almıyor.
Biliyorum, kulağa çılgınca geliyor. Ama hiç dizide oynamamışsınız. Çok da iyi oyuncuymuşsunuz.
Evet ama sahnede.
Hayat bir sahnedir Şeyma Hanım.
Ya beni tanırlarsa?
Emin olun Osman Kozan sizin özel tiyatronuza gelip izleyecek kapasitede biri değil. Aa, bu arada kek alır mısınız?
Olur.
Pardon, kek çeşitlerinizden neler var acaba?
Buyurun efendim. Havuçlu cevizli kekimiz var, brownie'miz var. Siz ne arzu edersiniz?
Brownie ister misiniz?
Olur.
Tamam, biz 2 tane brownie alalım.
Tabii efendim.
Peki niçin böyle bir oyun? Neden bir anne ihtiyacınız var?
Anne. Bir filtre kahve bir de bir brownie istiyorum.
Eylül Hanım. Eylül Hanım. Daldınız.
İşte o yangında annemle babamı kaybettim. Kardeşimle sokaklarda yaşamak zorunda kaldık. Sonra kardeşimi kaybettim. Yıllardır onu arıyorum ama hiçbir yerde bulamıyorum. Sonra beni seven bir adamla karşılaştım. Kötü kaderim tersine döndü. Ama tanıştığımız ilk zamanlar ona yalan söyledim. Nişanlımın ailesi çok zengin. Babası böyle şeylere çok değer veriyor. Bir ailem olduğunu, Amerika'da yaşadıklarını anlattım. İşlerin bu raddeye geleceğini hiç bilmiyordum.
Şimdi de evlenmeye karar verdiniz.
Evet, evlenmek üzereyim. İşte bu yüzden size çok ihtiyacım var. Ne olur bana yardım edin.
Hayatım boyunca mücadele etmek zorunda kaldım. Şimdi buradan çekip gidebilirsiniz. İkimiz de her şeyi unutabiliriz. Ama bana yardım ederseniz size ömür boyu minnettar kalırım. Bakın Şeyma Hanım, sizin de bir oğlunuz var. İyi bir annesiniz. Üstelik anneme o kadar çok benziyorsunuz ki. Ajansta fotoğrafınızı görünce bir an onu gördüm sandım.
Ağlamayın ne olur.
Elimde değil. Tutamıyorum kendimi.
The Oscar goes to Eylül Aksoy.
Benim için hayati bir mesele. Bir ailem olsun istiyorum. Yıllarca bunun eksikliğini yaşadım. Cüneyt'in ailesi beni kendi kızları gibi sevdi. O aileyi bulmuşken kaybedemem.
Kız kardeşin,
Onu yıllardır arıyorum. Hiçbir iz bulamadım.
bu işin riski nedir?
Risk?
Çok büyük bir aile dediniz, güçlüler yani. Ya oyunu ortaya çıkartırlarsa?
Asla böyle bir şey olmayacak. Ben de biterim. Buna asla izin vermem. Bu ikimizin arasında sır olacak. Eğer dediklerimi yaparsanız hiçbir şey anlaşılmaz. Bakın Şeyma Hanım, ben sizi çok beğendim. Baktığım adaylar arasında en iyi sizsiniz. İngilizce biliyorsunuz, ağır başlısınız, oturaklısınız. Şeyma Hanım, annem olacak mısınız?
Sizi hiç tanımıyorum ama.
Ben de annemi hiç tanımıyorum. Ben sizi daha fazla tutmayayım. Bakın, bu dosyanın içinde gerekli bilgiler var. Hobileriniz, babamla ilişkiniz, nerede oturduğunuz filan. Mesela en sevdiğiniz yemek imam bayıldı. Benimle ilgili bilgiler de var. Bu arada geceleri otelde kalacağınızı söyleyeceğim. Siz kendi hayatınıza devam edebilirsiniz. Ben aradığımda gelmeniz yeterli.
Şeyma Hanım, kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bunun bir sahtekarlık olduğunu biliyorsun değil mi?
Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Endişelenmeyin. Hiçbir şey olmayacak.
Başımın belaya girdiğini anladığım an çeker giderim.
O zaman görüşmek üzere.
Ben biraz daha kalacağım. Kendime gelmem lazım.
Tamam, ben sizi arayacağım. Hoşça kalın.
Şeyma Hanım. Sahtekarlık büyük bir suçtur.